Ayrıldılar.
Haliç'te yapılan yarışma nefes kesti. Türkiye'de faaliyet gösteren kurumların çalışanlarının oluşturduğu 110 takım hafta sonunda küreklere asıldı, birbirlerini geçebilmek için kıyasıya yarıştı. Renkli görüntülere sahne olan yarışmada kısa adı MS olarak bilinen multipl skleroz hastaları da unutulmadı. Bu renkli görüntüler İstanbul'un altın boynuzu Haliç'ten. Türkiye'de faaliyet gösteren büyük firmaların çalışanları bu sefer kozlarını kürek yarışmasında paylaştı. Takım elbiselerini çıkarıp yerine can yeleklerini giyen yarışmacılar birinci olabilmek için kıyasıya yarıştı.
Biraz yorucu ama en azından iyi oldu.
Ne yaptınız birinci
Keyifli ama ilk turu bir geçelim, bakacağız artık.
110 farklı kurumdan tam 2500 yarışmacının katıldığı yarışlarda her ekip 16 kürekçiyle bir de davulcudan oluştu. Startın verilmesiyle başlayan yarışmada ekipler 200 metrelik kulvarı ilk sırada bitirebilmek için ter döktü. Hem eğlenen hem de stres atan yarışmacıların bir başka amacı daha vardı. O da MS hastalığı diye bilinen multipl skleroza dikkat çekmekti.
Amacımız multiple skleroza karşı kürek çekmek ve halkı bilinçlendirmek bu hastalıkla ilgili.
Amacımız burada tamamen toplumda MS bilincini, multiple skleroz bilincini arttırmak. MS özellikle toplumun genç nüfusunu 20-40 yaş arasını tutan bir hastalık.
10.000 davetlinin izlediği yarışmanın ilk gününde her ekip iki ayrı etapta yarıştı. Birçok organizasyona da ev sahipliği yapan festivalde birinciyi belirleyecek final yarışı yarın yapılacak. Orta Amerika'da dün